John Bevere. Tanrı'ya Yaklaşmak. Bölüm 9. Tanrı'nın birlikte yaşadığı insanlar. Egemenliğin güç ikizleri Rab korkusu ve alçak gönüllülüktür. Bu bölümde paydaşlığımızı içtenlikle arzulayan Tanrımıza yaklaşmakla ilgili bir başka hayati unsuru keşfedeceğiz. Tema ayetimizde Tanrı'ya yaklaşın, o da size yaklaşacaktır der. Şimdi bu muhteşem davetin öncesinde ve sonrasında okuduklarımızı inceleyelim. Bu nedenle yazı şöyle diyor: Tanrı kibirlilere karşıdır ama alçak gönüllülere lütfeder. Tanrı'ya yaklaşın, o da size yaklaşacaktır. Rabbin önünde kendinizi alçaltın, sizi yüceltecektir. Yakup 4. bölüm 6 ila 10. ayetler. Tanrı'nın yüreğindeki çığlık iki tane alçak gönüllülük çağrısının ortasında yer almaktadır. Bunun iyi bir nedeni var. Çünkü Tanrı diyor ki, yüce ve görkemli olan, sonsuzlukta yaşayan, adı kutsal olan diyor ki, yüksek ve kutsal yerde yaşadığım halde alçak gönüllülerle, ezilenlerle birlikteyim. Yüreklerini sevindirmek için ezilenlerin yanındayım. Yeşaya 57. bölüm 15. ayet. Yakup, Tanrı'nın önünde kendimizi alçaltırsak onun bizi yücelteceğini söyler. Nereye? Tanrı Peygamber Yeşaya aracılığıyla bize şöyle seslenir. Yüksek ve kutsal yere. Ziyaret edeceği değil, birlikte yaşayacağı insanlar arıyor. Yakup bizi bir ziyaretten çok daha fazlasına davet eder. Sürekli olarak onun varlığında yaşamaya davet ediliyoruz. Ve Yeşaya'nın dediği gibi bu davet sadece alçak gönüllüler içindir. Alçak gönüllülüğü anlamamak. Mesih'in bedenindeki birçok imanlı alçak gönüllülüğü ya da onun gücünü anlamaz. Zayıf, pısırık, omurgasız ya da hatta dinci olmak sanırlar. Aslında çoğu zaman gerçek alçak gönüllüler küstah olmakla suçlanırlar. Babasının isteği üzerine Filistlilerle savaşan abilerini ziyarete giden Davut'u düşünelim. Savaş alanına gelir ve abileri de dahil olmak üzere tüm askerlerin yeni ve garip bir savaş pozisyonu aldıklarını fark eder. Dev Golyat'tan korkuyla kaçarak kayaların ardına sığınmak. Bu durumun 40 gündür devam ettiğini öğrenir. Davut daha sonra hiç de pısırık olmayan bir ses tonuyla yanındakilere sorar. Bu sünnetsiz Filistli kim oluyor da yaşayan Tanrı'nın ordusuna meydan okuyor? 1 Samuel 17. bölüm 26. ayet. Bu soru abisi Eliav'ı öfkelendirir. Muhtemelen içinden şu düşünce geçer. Küçük kardeşim sadece şımarık değil, ayrıca kendisini dünyanın merkezi sanıyor. Bunun üzerine Eliav sertçe Davut'a çıkışır. Ne kadar kendini beğenmiş ve ne kadar kötü yürekli olduğunu biliyorum. 1 Samuel 17. bölüm 28. ayet.
Bir dakika. Kibirli olan kim? Sadece bir bölüm önce Peygamber Samuel gelecek kralı yağla meshetmek için İşay'ın evine gelmişti ve bu ilk doğan abi meshedilmemişti. Muhtemelen İşay'ın oğulları arasında en uzun boylu, en güçlü, en yakışıklı ve en zeki Eliyav olduğundan hem İşay hem de Samuel seçilecek kralın o olacağını varsaymıştı. Ama Tanrı kararını açıkça belirtti. Ben onu reddettim. 1 Samuel 16. bölüm 7. ayet. Tanrı'nın bir insanı reddetmesinin sadece bir nedeni vardır. O da kibirdir. Eliyav Davut'u kendini beğenmişlikle suçlarken aslında Eliyav'ın yüreğinde kibir vardı. Ancak Tanrı Davut'un gönlüne uygun bir adam olduğunu söyleyerek Davut'un alçak gönüllülüğünü onayladı. Elçilerin İşleri 13. bölüm 22. ayet. Davut zayıf, pısırık ya da omurgasız olmaktan çok uzaktı. Davut bu sözlü saldırıyı savuşturur ve büyük bir güvenle devin karşısına çıkarak birazdan başını gövdesinden ayıracağını ilan eder. Sonra Davut düşman cephesine doğru koşar, Golyat'ı öldürür ve başını keser. Alçak gönüllü olmayı ne kadar sık yanlış anladığımızı biraz daha irdeleyelim. Kutsal kitabın ilk 5 kitabından biri olan Çölde Sayım'da şöyle okuyoruz. Musa, yeryüzünde yaşayan herkesten daha alçak gönüllüydü. Çölde Sayım 12. bölüm 3. ayet. Vay canına, ne ilginç bir beyan. Dürüst olmak gerekirse bu beyanın bizim için söylenmesini elbette isteriz. Ama kendimiz için bunu söylemeye cesaret edemezdik. Neden mi? Çünkü sadece küstah bir kişi kendi hakkında böyle konuşur. Ama Çölde Sayım kitabını kim yazdı? Cevap Musa. Vay canına. Kendisinin alçak gönüllü olduğunu söyleyen bir kişinin alçak gönüllü olduğunu düşünmeyiz. Hele hele yeryüzünde yaşayan en alçak gönüllü kişi olduğunu asla. Bir Hristiyan konferansında konuşan bir hizmetkarın dinleyicilere şöyle söylediğini hayal edebilir misiniz? İşte hepinize söylüyorum, ben alçak gönüllüyüm. O halde size anlatayım. Böyle birisi hor görülür, dışlanır ve sapkın ilan edilirdi. Bununla birlikte İsa'nın ne dediğine bakalım. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm. Boyunduruğumu yüklenin, benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Matta 11. bölüm 28 ve 29. ayetler. Yani esasen alçak gönüllülüğün gerçek anlamını bilmiyoruz. Çünkü bu kavramın kendimiz hakkında asla konuşmamak ve değersiz solucanlar gibi yaşamak olduğunu düşünüyoruz. Aslında bu düşüncenin gerçekle hiçbir ilgisi yoktur. Alçak gönüllülük tanımlanıyor. Alçak gönüllülüğün üç unsuru vardır. Birincisi, Tanrı'ya itaatimiz. İkincisi, ona tam bağlılığımız ve üçüncüsü, kendimiz hakkındaki görüşümüz. Her birine kısaca bakalım.
Birincisi itaatimiz. Yakup alçak gönüllülük hakkında yazdıktan hemen sonra şöyle devam eder. Bunun için Tanrı'ya bağımlı olun. 4. bölüm 7. ayet. Bu söz itaatle alçak gönüllülüğü birbirine bağlar. Rab halkına her zaman vaatler ve tasarılar verir. Çünkü sizin için düşündüğüm tasarıları biliyorum diyor Rab. Kötü tasarılar değil, size umutlu bir gelecek sağlayan esenlik tasarıları bunlar. Yeremya 29. bölüm 11. ayet. Bu vaatler onun isteğidir ve içimizde gitmemiz gereken yerin peygamberliksel bir resmini çizer. Bunların yerine gelmesini içtenlikle arzu ederiz. Zira bu istekleri yüreğimize koyan Tanrı'dır. Bakınız Mezmurlar 37. bölüm 4. ayet. Yüreklerimizde bizi götürdüğü yere bakarız ve anlayışımız izleyecek mantıklı bir yol belirler. Ancak çoğu zaman bizi mantığa tamamen aykırı görünen yollara yönlendirecektir. Gerçek alçak gönüllülük, Tanrı'nın hikmetinin ve talimatlarının bizimkilerin çok üstünde olduğunu kabul eder ve anlamadığımız zaman bile itaat etmeyi seçer. Özdeyişler 3. bölüm 5. ayet der ki, Rabbe güven bütün yüreğinle, kendi aklına bel bağlama. İbrahim, oğlu İsa'nın doğacağı vaadinin gerçekleşmesini yıllarca bekledi ve zaman geçtikçe akla uygun doğal akış uyarınca evlilik ve ardından çocuklar gelecekti. İbrahim halkların atası olacağı vaadine bakmaya başlayabilirdi. Ama Tanrı İbrahim'e 3 gün sürecek bir yolculuk yapmasını ve sonra İsa'ya kurban etmesini söylediğinde bütün bunları bir gecede değiştirir. Hiç de mantıklı değil. İbrahim'in itaat etmek için verdiği mücadeleyi hayal edebilir misiniz? Bu acı veren bir buyruktu ve vaatle ilgili olarak hiç akla uygun değildi. Ancak İbrahim bu buyruğa anlam veremese de alçak gönüllülükle itaat etmeyi seçti. Kutsal kitapta Tanrı'nın bize gösterdiklerinin tam karşıtı görünen talimatlar verdiği ya da koşullara izin verdiği birçok örnek vardır. Ancak itaat sayesinde Tanrı'nın vaadinin anlayışımızın ötesindeki bir yoldan yerine geldiğini göreceğiz. Tanrı'ya tam bağlılığımız. İkinci olarak alçak gönüllülük Tanrı'ya tam ve koşulsuz bağımlılığımız olarak tanımlanabilir. Davut küstah göründü. Ancak gücünün Tanrı'dan geldiğini biliyordu. Kendi sözleriyle beni aslanın, ayının pençesinden kurtaran Rab, bu Filistlinin elinden de kurtaracaktır. 1. Samuel 17. bölüm 37. ayet. Abileri kendi güçlerine güveniyordu ve bu nedenle kendilerini Davut'la kıyasladıklarında daha tecrübeli ve güçlüydüler. Davut'un gücü ise imanında ve itaatindeydi. Aynı duruşu Kalev ve Yeşu'da da görüyoruz. Bunlar vaat edilmiş toprakları araştırmaya gönderilen 12 önderden ikisiydi. 40 gün sonra 12 önder Musa'ya ve halka topraklar hakkında rapor vermek için geri döndü. Bunlardan 10 tanesinin ortak raporu şuydu. Bizi gönderdiğin ülkeye gittik. Gerçekten süt ve bal akıyor orada. İşte ülkenin ürünleri. Ancak orada yaşayan halk güçlü, kentler de surlu ve çok büyük. Çölde Sayım 13. bölüm 27 ve 28. ayetler.
Bu adamlar raporlarını verince kalabalık arasında gürültü koptu. Bunun üzerine Kalev halkı susturdu ve tam bir güvenle onları teşvik etti. Oraya gidip ülkeyi ele geçirelim. Kesinlikle buna yetecek gücümüz var. Diğer önderler çabucak karşı çıktılar. Bu halka saldıramayız. Onlar bizden daha güçlü. Kutsal yazılar daha sonra bize şöyle söyler. Topluluk onları, Yeşu ve Kalev, taşa tutmayı düşünürken, Çölde Sayım 14. bölüm 10. ayet. Halkın ve diğer önderlerin gözünde Kalev ve Yeşu kendilerine aşırı güvenen ve kendini beğenmiş tiplerdi. Ülkeyi ele geçiremeyeceklerini söyleyen önderlerse gerçekçiydi. Durumu değerlendirdiler ve eski köleler olarak böylesine güçlü ve surlu ulusları fethetmelerinin imkansız olduğunu gördüler. Ne de olsa sadece karılarını ve çocuklarını koruyorlardı. Bakınız Çölde Sayım 14. bölüm 3. ayet. Bu önderler yaşlılar ve zayıflar dahil tüm halkla ilgilenen alçak gönüllü kişiler gibi görünüyorlardı. Diğer yandan Kalev ve Yeşu acizlerin iyiliğini düşünmeyecek kadar kibirli görünüyorlardı. Ancak bu güvenlerinin nereden kaynaklandığını dinleyin. Rabbe karşı gelmeyin. Orada yaşayan halktan korkmayın. Onları ekmek yer gibi yiyip bitireceğiz. Koruyucuları onları bırakıp gitti. Ama Rab bizimledir. Onlardan korkmayın. Çölde Sayım 14. bölüm 9. ayet. Yeşu ve Kalev kendi yeteneklerine değil, Tanrı'nın gücüne bağlıydılar. O ülkeye girip fethetmelerinin Tanrı'nın isteği olduğunu biliyorlardı. Diğer önderler gerçekçi görünürken onlar kibirli görünmüş olabilirlerdi. Ama alçak gönüllüyle kibirliyi birbirinden ayıran Tanrı'ydı. Pavlus'un hayatı da alçak gönüllülük ya da Tanrı'nın lütfuna tam bir bağlılık örneğidir. Kendisi hakkında şöyle söyler. Herhangi bir şeyi kendi başarımız olarak saymaya yeterliyiz demek istemiyorum. Bizi yeterli kılan Tanrı'dır. 2. Korintliler 3. bölüm 5. ayet. Ve bir kez daha, işte Mesih'in gücü içimde bulunsun diye güçsüzlüklerimle sevinerek daha çok övüneceğim. Bu nedenle Mesih uğruna güçsüzlükleri, hakaretleri, zorlukları, zulümleri ve darlıkları sevinçle karşılıyorum. Çünkü ne zaman güçsüzsem o zaman güçlüyüm. 2. Korintliler 12. bölüm 9 ve 10. ayetler. Bu Pavlus'un hayatında bir gelişmeydi. Yaşlandıkça Tanrı'nın lütfuna daha çok ve kendi gücüne, yeteneklerine ya da kabiliyetlerine daha az bağımlı hale geldi. Kendisini daha çok inkar edip Mesih'e teslim oldukça onu yüceltme kararlılığında daha cesur ve güçlü hale geldi. Kendimizi nasıl görüyoruz?
Bu bizi alçak gönüllülüğün üçüncü unsuruna, yani kendimizi nasıl gördüğümüze götürür. İlk kurtulduğunda Pavlus İsa ile karşılaşmadan önceki tüm başarılarını ve elde ettiği konumu terk ederek kendisini alçalttı. Onları süprüntü diye adlandırdı. Çoğu imanlı için Mesih'i tanımadan önce yaşadığımız hayatı değersiz saymak zor sayılmaz. Ama kurtuluşumuzdan sonra Mesih'teki başarılarımız ne olacak? Bu çoğu kez tamamen farklı bir hikayedir. Bu başarılarla ilgili olaraksa şunları söyledi. Kardeşler, kendimi bunu kazanmış saymıyorum. Ancak şunu yapıyorum. Geride kalan, kurtulduktan beri Tanrı'nın onun aracılığıyla yaptığı işler, her şeyi unutup ileride olanlara uzanarak Tanrı'nın Mesih İsa aracılığıyla yaptığı göksel çağrıda öngörülen ödülü kazanmak için hedefe doğru koşuyorum. Filipililer 3. bölüm 13. ayet. İman ettikten yıllar sonra Pavlus elçi olarak atandı. Bakınız Elçilerin İşleri 13. bölüm 1 ila 4. ayetler. Ona yeniden başarı fırsatı veren ruhsal vahiy ve hikmet bolluğu verildi. Asya ili ve Balkanların her yanında kilise toplulukları başlattı. İsa'dan sonra 56'da Korint'te başlattığı kiliseye yazdığı mektupta onun alçak gönüllülüğüne bakarız. İsa'nın hizmetinde olgun bir ihtiyardı ve ölümünden 10 yıl önceydi. Bununla birlikte onun sözlerini dinleyelim. Ben elçilerin en önemsiziyim. Tanrı'nın kilisesine zulmettiğim için elçi olarak anılmaya bile layık değilim. 1. Korintliler 15. bölüm 9. ayet. Bu sözlerdeki alçak gönüllülüğü duyuyor musunuz? Şunu belirtmek isterim. Bu sahte bir alçak gönüllülük değildir. Sahte alçak gönüllülük, mütevazi görünmek için siyaseten doğru sözleri nasıl kullanacağını bilir. Ancak ne yürekte ne de düşüncede bir alçalma vardır. Bu aldatıcı ve gerçek dışıdır. Ancak kutsal ruhun esinlemesi altında kutsal yazıları kaleme alırken yalan söyleyemezsiniz. Pavlus kendisini gerçekten böyle görmeseydi bu cümleyi yazmasına izin verilmezdi. Bu nedenle Pavlus elçilerin en önemsiz olduğunu söylediğinde bu siyaseten doğru bir jargon değil, gerçek alçak gönüllülüktü. Ancak Pavlus'un sonraki cümlesine bakın. Elçilerin hepsinden çok emek verdim. 1. Korintliler 15. bölüm 10. ayet. Durun bir dakika. Yoksa Pavlus kendisiyle övünüyor mu? Sanki şimdi farklı bir ağızla konuşuyor gibi görünüyor. Elçilerin en önemsizi olduğunu söyledikten sonra nasıl hepsinden çok emek verdim diyebilir? İlk duyulduğunda kulağa küstahça ve sanki ilk söylediğini kastetmemiş gibi geliyor. Ama öyle değil. Bu ifadenin ardından Pavlus'un Tanrı ile bağlılığının bir başka beyanı gelir. Aslında ben değil, Tanrı'nın bende olan lütfu emek verdi. 1. Korintliler 15. bölüm 10. ayet.
En önemsiz elçi olduğu sözünü yaptığı her şeyin Tanrı'nın lütfu sayesinde gerçekleştiğini açıklaması izler. Kendisini başardığı her şeyden ayırabilmiştir. Yaptığı her işin Tanrı'nın onun aracılığıyla akan gücünden kaynaklandığının tamamen farkındadır. Pavlus'un kendisini elçilerin en önemsizi olarak tanımlamasını sindirmek güçtür. Hem onun zamanında hem de kilise tarihi boyunca en büyük elçilerden biri sayılmıştı. Şimdi bundan 7 yıl sonra, ölümünden 3 ila 4 yıl kadar önce İsa'dan sonra 63'te Efeslilere ne yazdığına bakalım. Korintlilere yazdığı mektuptan sonraki 7 yıl içinde hayatının herhangi bir döneminden daha fazla iş yaptı. Efesliler mektubunda ise kendisini şöyle tanımlar. Bütün kutsalların en değersiziydim. Yine de Mesih'in akıl ermez zenginliğini uluslara müjdeleme ve her şeyi yaratan Tanrı'da öncesizlikten beri gizli tutulan sırrın nasıl düzenlendiğini bütün insanlara açıklama ayrıcalığı bana verildi. Efesliler 3. bölüm 8. ayet. 7 yıl önce kendisini elçilerin en önemsizi olarak tanıtan Pavlus, şimdi bütün kutsalların en değersizi olduğunu söyler. Ne? Eğer herhangi biri övünebilseydi bu kesinlikle Pavlus olurdu ve kutsal yazıları kaleme alırken yalan söyleyemeyeceğinizi, dinsel olarak takiye yapamayacağınızı unutmayın. Kendisini gerçekten öyle görüyordu. Bu gelişim devam etti. Zira ölümünden hemen önce Timoteos'a yazdığı mektupta şöyle yazdı. Mesih İsa günahkarları kurtarmak için dünyaya geldi. Sözü güvenilir ve her bakımdan kabule layık bir sözdür. Günahkarların en kötüsü benim. 1. Timoteos 1. bölüm 15. ayet. Artık kendisini elçilerin en önemsizi, hatta kutsalların en değersizi olarak değil, günahkarların en kötüsü olarak görmektedir. Bendim değil, benim dediğine dikkat edin. Ve Mesih'te yeni yaratılış haline gelme vahyini alan oydu. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. Bakınız 2. Korintliler 5. bölüm 17. ayet. Kurtarıcıya ne kadar büyük bir borcu olduğunu asla unutmadı. Pavlus Mesih'e hizmet ettikçe kendisini daha da alçalttı. Zira alçak gönüllülüğü kademeli olarak arttı. Peki Pavlus yaşlandıkça Tanrı'nın onun üzerindeki lütfunun orantılı olarak artmasının nedeni bu olabilir mi? Çünkü Yakup bize Tanrı'nın alçak gönüllülere lütfettiğini bildirir. Yakup 4. bölüm 6. ayet. Ayrıca Tanrı'nın yollarının Pavlus'a elçi Petrus'u şaşırtacak derecede kapsamlı vahyedilmesinin nedeni bu olabilir mi? Tanrı Yeşaya aracılığıyla alçak gönüllüleri ziyaret ettiğini değil, onlarla birlikte yaşadığını söyler. Onunla birlikte yaşadığımızda ona yakın oluruz. Güç ikizi. Şimdi egemenliğin güç ikiziyle karşılaştığımız yere geliyoruz. Bunlar Rab korkusu ve alçak gönüllülüktür. Hatırlayın, geçen bölümlerde Rab korkusunun onu yakından tanımanın başlangıcı olduğunu açıkça gördük. Ancak şimdi aynı şeyin alçak gönüllülük için de geçerli olduğunu görüyoruz. Mezmur yazarı şöyle beyan eder. Alçak gönüllülere adalet yolunda öncülük eder. Kendi yolunu öğretir onlara. Mezmurlar 25. bölüm 9. ayet.
Tanrı yollarını alçak gönüllülere açıklar. Ancak sadece birkaç ayet sonra şunu okuruz. Kim Rab'den korkarsa Rab ona seçeceği yolu gösterir. Mezmurlar 25. bölüm 12. ayet. Esasen Rab'den korkanlar gerçekten alçak gönüllüdür. Ve gerçekten alçak gönüllü olanlar Rab'den korkar. Musa'nın Tanrı'nın yöntemlerini bildiğini ama İsraillilerin sadece onun işlerini yani dualarının cevaplarını bildiklerini hatırlayın. Musa hem Rab'den korkuyordu hem de çok alçak gönüllüydü. Bağlantıyı görüyor musunuz? İsrail halkı ise ne Rab'den korkuyordu, yasanın tekrarı 5. bölüm 29. ayet, ne de alçak gönüllüydü. Yeşu ve Kalev'in yukarıdaki örneğinde gördüğümüz gibi. Mezmur yazarı Rab korkusuyla alçak gönüllülüğü birbirinden neredeyse ayırt edilemeyecek kadar birleştirir. Bunu kutsal yazılarda defalarca görüyoruz. Bir örnek şu ayettir. Rab korkusu bilgelik öğretir. Alçak gönüllülük de onurun ön koşuludur. Özdeyişler 15. bölüm 33. ayet. Karanlığın egemenliğinin de güç ikizi vardır. Bunlar Rab korkusu ve alçak gönüllülüğün tam zıttıdır. Bunlar isyan ve kibirdir. Özdeyişlerde bu kavramların karşılaştırıldığını görüyoruz. Alçak gönüllülüğün ve Rab korkusunun ödülü zenginlik, onur ve yaşamdır. Kötünün yolu diken ve tuzakla doludur. Canını korumak isteyen bunlardan uzak durur. Özdeyişler 22. bölüm 4 ve 5. ayetler. Alçak gönüllülük ve Rab korkusunun birbirine bağlanmanın yanı sıra kötülükle zıtlaştığını görüyor musunuz? İsa herhangi bir insandan ya da melekten daha çok kendisini alçalttı. Bu nedenle diğer herkesten daha çok yükseltildi. Bakınız Filipililer 2. bölüm 8 ve 9. ayetler. Tüm erdemlerden daha çok Rab korkusu hoşuna gitti. Bu nedenle Tanrı'nın ruhunun varlığı onun üzerinde ölçüsüzce bulunuyordu. Bakınız Yeşaya 11. bölüm 2 ve 3. ayetler, Yuhanna 3. bölüm 34. ayet. Bunun aksine ilk başta meshedilmiş bir keruv olan şeytan, kibri nedeniyle kendisinden önce ya da sonra gelen herkesten daha çok kendisini yüceltti ve isyankar oldu. Bu nedenle ölüm çukurunun dibine indirildi. Bakınız Hezekiel 28. bölüm 14 ila 17. ayetler, Yeşaya 14. bölüm 12 ila 15. ayetler. Unutmayın ki kutsal yazılar Tanrı'nın yüksek yerlerde oturduğunu defalarca açıklar. Ancak şeytani güçler düşük yerlerde bulunur. Kutsal yazılar boyunca kibir ve isyanın düşüklükle, alçak gönüllülük ve Rab korkusununsa yükseklikle ilişkilendirildiğini tekrar ve tekrar görürsünüz. Yükselmek, Tanrı ile yakınlık içinde yaşamaktır. Tanrı'nın peşinde olduğu kişiler. Tanrı kibirlilere ve isyankarlara karşıdır. Yakup 4. bölüm 6. ayet.
Ama kendisinden korkanlara, yani hakiki alçak gönüllülere yaklaşır. Eski Antlaşma'da Tanrı'ya kutsal yazılarda tarif edildiği biçimde hizmet eden ya da tapınan kişiler vardı. Kuzuları ve boğaları kurban olarak sunarlar, kutsal yerde günlük yakarlar ve tahıl sunuları getirirlerdi. Ancak Tanrı, kurbanları boğazlamalarının onun gözünde adam öldürmek gibi olduğunu söyledi. Üstelik tahıl sunuları ona domuz kanı sunmak gibi, dua ve övgülerin bir temsili olan günlük yakmaları ise bir puta tapınmaları gibiydi. Sonra neden böyle olduğunu açıkladı. Çünkü çağırdığımda yanıt veren olmadı. Konuştuğumda dinlemediler, gözümde kötü olanı yaptılar. Hoşlanmadığımı seçtiler. Yeşaya 66. bölüm 4. ayet. Tanrı neyden hoşlanmaz? İtaatin eşlik etmediği kurbanlardan. Bakınız 1. Samuel 15. bölüm 22. ayet. Diğer bir deyişle Rab korkusundan yoksun her tür tapınma biçiminden. Rab bu türden tapınanlara sert bir darbe indirir. Ayaklarını yerden keser. Bu insanların yaşadığı şoku hayal edebilir misiniz? Ona hizmet ettiklerini ve onu hoşnut ettiklerini düşünüyorlar. Ancak gerçekte Tanrı'nın onların tapınmasından tiksindiğini keşfediyorlar. Ne var ki halkıyla ilgili olarak Rab ekmeği niyet etmediği yerden asla biçmez. Bina etmeyi niyet etmediği yeri yıkmaz. Bu nedenle daha sonra ona cazip gelen şeyi söyleyerek onları teşvik eder. Ancak ben alçak gönüllüye, ruhu ezik olana, sözümden titreyen kişiye değer veririm. Yeşaya 66. bölüm 2. ayet. Bu ayette değer vermek fiilinin İbranicesi nabattır. Strong sözlüğünde bu sözcük dikkatlice bakmak, memnuniyet, beğeni ve ilgiyle karşılamak anlamına gelir. Yani esasen Tanrı şöyle der: Böyle bir kişiyi memnuniyet, beğeni ve ilgiyle karşılarım. Basit bir ifadeyle ben böyle kişiler ararım. Peşinde olduğum kişiler bunlardır demektedir. Çağdaş bir yazar ve kutsal kitap öğretmeni olan Tommy Tenney'in adını çok beğendiğim bir kitabı var. Tanrı'nın Peşinde. Bu ifade Tanrı'yı sevenlerin yüreklerini harika biçimde tanımlar. Tanrı'nın peşinde olmak bir şeydir. Ancak Tanrı'nın sizin peşinizde olması tamamen farklı bir şeydir. Tanrı'nın burada söylediği şey tam olarak budur. Davut'u ele alalım. Tanrı, İsrail'in büyük peygamberi Samuel'i İşay'ın evine gönderdi. Hatta Samuel Saul'un gazabından korktuğu için başta buna itiraz etti. Ancak Tanrı ona gitmesini buyurdu. Çünkü İşay'ın oğullarından birinin peşindeydi. Peygamber tek tek İşay'ın 7 büyük oğlunun önünden geçer ve sonunda Rab ona şöyle der. Hayır Samuel, bu oğullar değil. Kırda koyunlarını otlatan kızıl saçlı küçük oğul. Peşinde olduğum o. Tanrı neden abilerinin ya da İsrail'deki diğer adamların değil de Davut'un peşindeydi? Bunun cevabı yukarıdaki ayettedir. O alçak gönüllü, ruhu ezik olanları ve sözünden titreyenleri beğenir ve onların peşindedir. Ruhu ezik olanlar Tanrı'nın yetkisine boyun eğme adanmışlıklarıyla tövbe etmekte tez olurlar. Bir başka çeviri şöyledir. Alçak gönüllü ve tövbekarlardan, benden korkan ve sözümü dinleyenlerden hoşnutum.
Ezik bir ruh, gerçek alçak gönüllülüğün ve Rab korkusunun bir başka biçimidir. Yani özü itibariyle alçak gönüllü olanların ve ondan korkanların, yani egemenliğin güç ikizinin erdeminde yürüyenlerin peşinde olduğunu açıklıyor. Bu yüzden şöyle sesleniyor. Rab alaycılarla alay eder ama alçak gönüllülere lütfeder. Özdeyişler 3. bölüm 34. ayet. Ve yine iyiliğin ne büyüktür ya Rab! Onu senden korkanlar için saklarsın. Onları çardağında gizlersin. Mezmurlar 31. bölüm 19 ve 20. ayetler. İşte bu nedenle yeni antlaşmada alçak gönüllülüğü kuşanmamız 1. Petrus 5. bölüm 5. ayet ve gurbeti andıran bu dünyadaki zamanımızı Tanrı korkusuyla geçirmemiz 1. Petrus 1. bölüm 7. ayet söylenmektedir. Kutsal Ruh Tanrı, biz sevgili çocukları için yüreğindeki tutku olan paydaşlığa girmemiz için Petrus aracılığıyla bizi bu sözlerle teşvik ediyor. Seçim bizimdir. Tanrı onunla birlikte yürüyelim diye yolu açmış ve bize bunu yapma lütfunu vermiştir. Ne harika bir Tanrı'ya ve Baba'ya tapınıyoruz. Şimdi kendisini gösterdiği iç odasına yaptığı çağrıya kulak vermek bize kalmıştır. Sonraki bölümlerde bunu fiilen nasıl yaptığını tartışacağız. Çalışma soruları. 1. Bu bölümde her ne kadar alçak gönüllülük genelde zayıf, pısırık ve omurgasız olmak gibi anlaşılsa da gerçekten alçak gönüllü olanların sıklıkla küstah olduğu sanılır. Bu konu üzerinde düşündüğünüzde aslında oldukça alçak gönüllü olan ama sizin küstah saydığınız kişiler oldu mu? Eğer evetse bu hatalı değerlendirmeden ne öğrenebilirsiniz? 2. Alçak gönüllülüğün üç unsuru: Tanrı'ya itaat, ona tam bağlılık ve kendimizle ilgili görüşümüz. Ve her birinin kutsal kitaptaki örnekleri üzerinde düşünün. Eğer bunlardan birinin en büyük zorluğunuz olduğunu itiraf etseydiniz, bu hangisi olurdu? 3. Yeşaya 66. bölümde bir grup insan kutsal yasaya göre Tanrı'ya tapınıyorlardı. Uygun kurbanları sunuyor, uygun günlüğü yakıyor ve uygun sunuları sunuyorlardı. Ancak Rab itaatsizlikleri nedeniyle tapınmalarından hoşlanmadı. Tapınmamız armağanlı, yetenekli önderler tarafından yönlendiriliyor olsa bile hangi bakımlardan Tanrı'yı hoşnut etmeyebilir?